Ne kadar güzel olmuşsun bugün sen. Ne günü bugün senin için?
Bugün ada.
Unicorn günü.
Unicorn oda günü. Hadi başlayalım.
Çok güzel olmuşsun.
Adamı. Tabii ki de güzel.
Unicorn elbisen, unicorn tacın, bilekliğin de harikaymış.
Tabii ki de güzel. Tabii ki de güzel bak.
Bakalım o nasıl bir şey?
Bilekliğime bakın.
<laughs> Harika.
Çok şey diyor. Şimdi hadi oda turu zamanı. <laughs> Açalım mı?
Hadi gelelim. Evet, açabilirsin. <laughs>
Aa, çok güzel.
Şimdi gel bakalım, benim de sana unicornlu bir hediyem var. Bir değil bir sürü.
Tane, evet de bir de iki tane hediyesi var annemin.
Evet ama yerlerini sen bulmalısın.
Ya ne? Hediye paketleri mi var yani birilerinde?
Evet.
Evet.
Bul bakalım nerede senin hediye paketlerin Masal? Nerede sence?
Şöyle alabilir mi?
<laughs>
Haberine buldu. Anne ya da hayır.
Bu neydi?
Bilmiyorum, bir tane hediye.
Bak bakalım, bir tane daha var. Onu da bul, öyle aç bence.
Tamam, zaten nereye yapacağım anne?
Şimdi ikinci hediyesi nerede Masal'ın, bakalım bakalım. Onlar senin okul çantan mı?
Evet ama pek tanıtmak istemiyorum bunu.
Tamam. Diğerinde olabilir mi acaba beslenme çantanda?
Aa.
Unicornlu beslenme çantası. Bakalım.
Anne, hayır.
Onda mı acaba?
Aa, burada bir tane de var.
Ama o benim hediyem değil de o sürpriz çıktı. Şimdi diğer hediyeyi bulalım bakalım.
Bu da evet.
Neredeymiş?
Son üçüncü hediyemiz.
Evet. Bakalım neredeymiş?
Tokalarım da hayır.
Bilmiyorum. Sen bulacaksın.
Ay, şunun içine bakmıştım değil mi? Şu çıkmıştı.
Evet.
Şunun içine baktım burada şu çıkmıştı. Aha.
Bak bakalım orada mı? <laughs>
Boş çıktı. Aha.
Orada da mı yok? Nerede olabilir bu ya?
Son bir şey kaldı.
<laughs>
Bakalım orada mı? Aha. Bebek şöyle otursan. Otur. Şimdi son bir şey kaldı. Şuralara bakayım. Yok. Aa, makyaj. Herhalde ayıp olmaz. Sen ne yapıyorsun?
Tamam. Şimdi hediyemizi buluyoruz.
Tamam. Şuralarda.
Hii, orada mı acaba?
İşte annesem. Bu bir tane daha.
O bir balık.
Evet. Bu üçüncü hediyemiz, son dördüncü hediyemiz.
Paketinde ama diğer hediye. Öyle bir sır vereyim sana.
Şurada sarı bir şey gözüküyor. Yine bulamadım. Şunların arasında şunu takayım hemen. Hop.
Evet.
Tamam. Şimdi burada yok, burada yok, buralarda yok, görünmüyor. Burada işte anne.
Aa!
Sanki buldum gibime geliyor.
Evet, buldu hediyelerini.
Dördüncü hediyem. Son beşinci hediye kaldı.
Hayır, kalmadı. Bitti. Şimdi açalım bakalım neymiş bunlar.
İlk önce şuna bakmak istiyorum. Ay bu çok güzel bir balık. Bakın altın rengi.
Çok güzel.
Şöyle yapılıyor.
<laughs>
Tamam, bu güzelmiş. Aa, en güzel şey top. Köpek topu. Ay, turuncuyu açtım. Hangisini açayım?
Sen bilirsin. Senin o hediyeler.
İlk önce küçük paket açacağım. Ya da büyük mü açsam? Yok ya, küçüğü açacağım.
Hemen açıyorsun, hemen.
Hayır. Ya hangisi acaba?
Bakalım. Tam ben seçiyorum, turuncudan başla.
Tamam. Ama turuncu büyük.
Evet, aç bakalım ne çıkacak içinden.
Yani güzel. Değil mi?
Bilmiyorum. Sen bilecek misin bakalım?
Ama ya ben bunu açmak istemiyorum. Çok tamam.
Tamam, <laughs> başla bakalım.
Hangisini?
Tamam, ben turuncuyu seçtim.
<laughs> Seçemedim bir türlü ya.
Tamam, ben turuncuyu seçiyorum.
Tamam, annemin dediğini seçtim, bantını çıkarttım. Son bir tane bant kaldı. Tamam yeter.
Bakalım ne çıkacak?
Allah inşallah güzel bir şey çıkar. Gelmedi bak.
Bakalım ne çıkıyor?
Aa, şu bant işte.
Bu ne ya? Aa!
Ne çıktı?
Unicornlu bir tane. Bakın şöyle düzleyeyim. Cüzdan.
Evet. Ve anahtarlık da aldım sana unicorn onun üstüne.
Ay çok güzel.
İki hediye yani bu.
Ay beşinci hediyem bu mu?
Evet. <laughs>
Çok güzelmiş. Şimdi tapa bakalım.
Evet.
Tap da sıkıcı.
Hı hı.
Anne.
Tamam.
Anne veriyorum ama.
Şimdi diğer hediyede sıra.
Yeah. Neyse. Geldik.
Evet.
Anne.
Bunu alıyorum ben. Tamam. Sıra diğer hediyeyi açmaya geldi.
Ay inşallah bu güzel çıkar. Ay güzel çıktı.
Hemen açıyoruz. Evet. Evet, evet, evet. Ne çıkıyor acaba?
Aa, 3 tane hediye.
Bakalım. Evet.
Bakın.
Unicornlu tokalar.
Çok güzel.
Mutlu oldun mu?
7 tane hediye var.
<laughs>
8. yapma.
Yok, o bir dahaki kez.
Keşke 8. olsaydı.
Tamam. Şimdi bu senin kapı süsün sanırım Masal Kuş.
Evet, anne şunu da alır mısın?
Alalım.
Şimdi hadi eti istiyorum.
Ütü mü yapıyorsun?
Evet, yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Ay kanatlarını çok özledim.
O da mı unicorn?
Evet.
Ne kadar güzel.
Kanatları pembe. Çok güzel. Dövmesi de var şurada. Otur, otur at.
Burası senin evin mi? Mutfağın da var.
Evet. <laughs> Burada bulaşık yıkıyorum. Böyle bulaşık yıkıyorum. Şimdi hadi eti yapalım.
Düştün mü sen bebeğim?
Elim gözüme girdi.
<laughs>